Peki son bölüme bir geçelim. Son bölüm önemli. E, çünkü bu konuyla alakalı beklentide olan çok kişi var. Bayram da geçtiği için hani üzerine de konuşmak lazım. E, şunu sorduk. Maaşınız bağlandı mı diye sorduk. Bu ankete şu anda cevap verenlerin toplam sayısı, e, hemen şöyle bir teyit edelim. Gelsin rakamı. E, ekrana da yansıtayım. Çünkü maaş bağlama sürecini size sormak istiyorum. Maaşınız bağlandı mı? E, maaşınız bağlandı mı diye sorduk. E, ve burada evet bağlandı diyenlerin e, rakamı yüzde on üç, hayır bağlanmadı diyenlerin rakamı yüzde seksen altı gibi bir e, rakam. Daha önce siz sanırım altı yüz bin gibi bir şey söylemiştiniz. O Faruk Erdem'in açıkladığı rakam dolayısıyla. E, yani çoğunluk en azından buradaki rakamlara göre çoğunluk hala beklemede. Bazı kişilerin hızlı bir şekilde bağlanıyor. E, ama hani bu ayın da bittiğini, e, bitmesine çok az bir zaman kaldı. Önümüzde otuz günlük bir zaman dilimi kalıyor. Bakanın ifadesinde e, Mayıs'ın sonuna kadar açıklanacağı daha önce de sizle konuşmuştuk. Kısaca maaş bağlama süreci ne aşamada diye sormak istiyorum. Siz bu konuyla ilgili e, bilgi alabiliyor musunuz? Veya işte topladığınız, yani gözlemlediğiniz bir konu varsa onu da bizimle paylaşabilirsiniz. Çünkü yine genelde şu soruluyor. yüz yetmiş meselesi var. Ee, şöyle bir dedikodu dönüyor. Onu size söyleyeyim. Çetin Bey'le konuşmuştuk. İşte ben yüz yetmişi aradım. Ee, yüz yetmişte aradıktan sonra iki üç gün sonra maaşım bağlandı. Bir gün sonra maaşım bağlandı. Bunun etkisi olur mu diye de soruluyor. İkisini beraber sormuş olayım size.
Yani <clears throat> e, yani ben de sahadayım ve aktif olarak çalıştığımız için dolayısıyla biz şahit oluyoruz bazı şeylere. Burada e, bir danışmanlığını yaptığımız bir şirketin personel e, müdürü, özür diliyorum pazarlama müdürü yasanın çıktığı gün e, itibariyle o gece başvuruyu yaptı ve kendisi emekli maaşının e, hesaba geçtiğini ve parasını çektiğini de müjdesini bizzat bugün o şirkete gittiğim zaman kendisi kendi ağzıyla söylemişti. Ha, yavaş yavaş olmaya başladı, dönüşler olmaya başladı ama e, sayı çok fazla olduğu için e, dolayısıyla bu süreç biraz sancılı olarak e, gidiyor. E, işte iki saatte de maaş bağlanabiliyor, iki ayda da bağlanabiliyor. Çünkü kurumlar arası geçiş, e, farklı kurumlarda çalışmalar, e, dolayısıyla işte askerlik, borçlanmalar, yani bunların hepsi oradaki süreci biraz daha uzatıyor. Çakışmalar varsa, e, hizmet çakışmaları, işte farklı isimler karışmışsa, işte tek düze değilse, işte bir dönem e, askerlik sonrasında e, işte askerliği yedek subay yaptıysa o, o emekli sandığına bağlı Emeklilik Daire Başkanı Ankara'dan yazılar gibi gibi birçok alta bağ kurulu olması, birçok alternatif oluyor. Ha, süreci biraz uzatıyor işin açıkçası ama e, Yani on dört Mayıs seçim günü e, yine e, yani seçime de şunun şurasında yirmi gün kaldı ama ilk günlerden bugüne bakıldığı zaman kurum da kendi içerisinde biraz e, hızlanmış oldu.
Hı hı.
Çünkü e, işlemler biraz daha hızlanıyor. Memurların elleri biraz daha e, hızlanıyor. E, de- dikkat edeceği noktalar arkadan e, destek, e, farklı e, departmanlardan destekler geliyor şeklinde bu süreci hızlı bir şekilde yürüttüklerine inanıyorum. Mesailer devam ediyor. Yani Mayıs sonuna kadar, e, yani Mayıs sonu olmasa bile Haziran sonuna kadar birçok kişinin maaşının bağlanacağını ben tahmin ediyorum.
Ben de buraya bir ek bilgi paylaşmak istiyorum. Yani siyasetle de bağlantılı bir konu. Çünkü daha önce Bakan Bilgin'in Mayıs sonunu işaret etmesinin ardında, yani benim tabii yorumum bu. Şimdi şöyle, seçim on dört Mayıs'ta değerli izleyenler biliyorsunuz. Fakat ikinci tura kalırsa seçim yirmi sekiz Mayıs tarihine kadar ikinci tur yapılacak. Yani bakanın da o noktada işte Mayıs'ın sonunu işaret etmesi biraz da orada bana manidar geldi yani işin doğrusu. Çünkü seçim eğer ikinci tura kalırsa, ki şu anki anketlere baktığımızda öyle de görünüyor. Belki öyle de olmayabilir, bilinmiyor ama hani orada genel şeyin, genel niyetin Mayıs'ın sonuna kadar, daha doğrusu ikinci tura kadar, yani yirmi sekiz Mayıs'a kadar herkesin maaşını bağlayalım. Herkesin maaşı bağlanmış bir şekilde e, seçime gitsinler niyeti olduğu fikrindeyim. Bu tabii benim kişisel yorumum. <laughs> Onu ifade etmiş olayım. O yüzden hani şöyle diyenler oluyordu. Yani niye May- Mayıs'ın sonunu söylüyor? Yani Mayıs'ın sonunu söylemesindeki amaç ne? E, herkes on dört Mayıs'ı e, telaffuz ettiği için ikinci turun e, tarihi söylenmiyor çok fazla. İkinci turun tarihi yirmi sekiz Mayıs. Yani aslında on dört artı on dört gün daha sonra ikinci tur yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak. Ben birazcık da o yöne yönelik açıklama yapıldığı fikrindeyim. Ha tabii herkesin maaşı tam olarak bağlanabilir mi? E, mevcut rakamlarla, yani mevcut ilerleyişle tamamen bağlanacak gibi görünmüyor. Ama büyük çoğunluğun o tarihe kadar yetiştirilmeye çalışıldığını gözlemliyoruz en azından. E, tabii ne kadar bir rakam olur bunu da bekleyip göreceğiz. Peki şimdi değerli izleyenler, e, sorularınızı alacağım. E, sorularınızı yazabilirsiniz. E, biliyorum çok fazla soru yok. Yani genelde maaş bağlama konusunu konuştuk. Bunların dışında spesifik sorularınız varsa onları alabiliriz. Gün geçtikçe, maaşlar bağlandıkça, genel konuları da konuştukça sorular da azalıyor ister istemez. E, ama e, bu maaş bağlama dışında veya detaylı bir sorunuz varsa onu da almaya çalışacağım. E, şimdi Meksikalı bir soru sormuş. Murat Bey iyi akşamlar. E, kısıt maaşım yattı, yani artık maaşım düzenli yatacak demek mi bu diye sormuş.
Doğru, evet. Yani kısmen maaşı yattıysa e, bundan sonraki yattığı gün itibariyle bir ay sonrasında da e, düzene binecektir bu. E, her ay e, işte taban aylık dediğimiz yedi bin beş yüz lira ve üzerindeki rakamı hesaplanılacak.
Hı hı. Tam şeklinde.
Evet.
Yani oradaki e, bu şey çok soruldu. Biz de konuşmuştuk maaşım niye eksik yattı meselesiyle alakalı. Ee, bir izleyicimiz sürekli şunu yazıyor ama soru mu soruyor anlamadım. Okumak istiyorum. yüz yetmişten bilgi istedim. Emeklilik işlemleri ne durumda diye bana emekli maaşı bağlandı tarafınıza bilgilendirme yapılacak diyor ama E-Devlet'in hiçbir yerinde ya da S G K maaş bağlama sisteminde gözükmüyor. Soru olarak algıladım. Ee, yani bazen o kendi sistemleriyle E-Devlet arasında bir uyuşmazlık olabiliyor. Hani ben E-Devlet'te bunu görmüyorum. Nedendir diye soruyor anladığım kadarıyla Mustafa Bey. Ee, bu niye böyle? Yani mesela yüz yetmişi arıyorsunuz, yüz yetmişte onların gördüğü bir şey oluyor, bilgi oluyor ama bu E-Devlet'e geçmiş olmuyor. Siz de rastlamışsınızdır mutlaka.
Şimdi kurum içindeki kullanmış oldukları programlar vasıtasıyla onlar e, bazı şeyleri biraz daha somut görüyorlar ama bunların e-devlete yansıması e, biraz daha farklı oluyor. Yani maaş bağlandığı zaman e, bununla ilgili e-devlette işte rakam yazmıyor ama diğer taraftan göstergesi, kademesi, e, işte aylık bağlanma oranı şeklinde e, bilgiler yer alıyor. Ama maaş kısmına gelince e, orada bir rakam yazmıyor. O, o rakamla ilgili de hani e, söyledik ya, ayın on yedisi ile yirmi altısı arasında S S K tahsis talep numarası son hanesine göre değerlendiriliyor. Ha, o tarihte buradaki rakamlar da e, netleşmiş oluyor. Ve o tarihte e, E-Devlet'ten tekrardan girip bakılırsa somut bir şekilde görüyor. Kurum kendi içerisinde kendi ekranları vasıtasıyla bazı şeyleri görebiliyor. yüz yetmişte direkt kurum içerisindeki memur e, arkadaşımız olduğu için e, o verdiği bilgi doğrudur kendisinin.
Peki e, Mehmet Sert diyor ki ev kadınlarının primi isteğe bağlı olduğu ve de Bağkur'a tabi olduğu için ev kadınları isteğe bağlının S S K'ya tabi olmasını isteyeceklerdir. Çok sayıda ev kadını E Y T'li olduğu için isteğe bağlı S S K olur mu? Yani şöyle bir noktada bağlıyor. Aslında doğru bir yerden <laughs> değerlendirmiş.
Hmm.
E, e, yani ev kadınları ile ilgili biliyorsunuz bir vaat var. O gerçekleşecek ya, hangi şey üzerinden gerçekleşecek? Dolayısıyla onlar isteğe bağlı S S K'lı olursa Bağkurlular da burada isteğe bağlı bir sürece geçebilir mi diye e, sorulduğunu anlıyorum. Mehmet Bey biliyorum. Mehmet Bey Bağkur'la ilgili sorular soruyor genelde bize.
Evet, e, Mehmet Bey'e teşekkür ediyorum sorusu için. Çünkü iki bin sekiz öncesinde, e, beş bin beş yüz on sayılı yasadan öncesinde, e, isteğe bağlı S S K vardı ama iki bin sekiz sonrasında buradaki düzenleme değişti ve Bağkur olmuş oldu. E, Bağkur'da da emeklilik kadınlarda yedi bin iki yüz iş günü. Ha, tekrardan geriye dönülebilir mi? Geriye dönülebilir. Çünkü üç bin iki yüz bir sayılı borçlanma kanunumuz var bizim, yurt dışı borçlanması. Ha, buradaki süreçte dört defa revize olmuş. Ha, en sonki revize olduğu zaman borçlanmaların hepsi Bağkur'a sayılıyor. Ama bundan önce iki sene, e, öncesinde, e, Bu, yani iki bin on sekizde buradaki günler işte size en sonki sigortalık statüsünü üzerinden değerlendirilirdi. O zaman, e, Türkiye'de S S K'lıysanız, e, bir gün bile varsa onlar S S K üzerinden sayılırdı. Hiç gününüz yoksa Bağkur üzerinden sayılırdı gibi gibi bir sürü alternatif oldu. Ha, burada tekrardan, e, S S K şartıyla isteğe bağlı kadınlarda geçmesiyle alakalı mutlaka bir düzenleme gelmesi lazım. Ha, yine, e, biraz yani bir on beş dakika önceki konuşmuş olduğumuz Sayın Palandöken'in işte norm birliği deyip de yedi bin iki yüz dediği zaman, e, dolayısıyla veya daha az, e, olacaksa, e, orada buraya da vurmuş olacak. Çünkü o da Bağkurlu sayıldığı için prim günleri de düşeceği için buradaki borçlanmalar, e, isteğe bağlı priminde daha düşük vasıtasıyla emekli olma imkanları çıkma ihtimali var şu an için.
Peki Aytekin Bey'in güzel bir sorusu var.